Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bir noktalama yanlışı yapılmıştır diyor. Birinci sanayi devrimi üretim için su ve buharı kullanırken ikinci sanayi devrimi elektrik enerjisi ile seri üretimi geliştirdi derken zarf fiil eki almış sözcüklerden sonra virgül gelmez. Dolayısıyla yanlışlığı hemen girişte bulduk. Üçüncü sanayi devrimi ise elektronik ve bilgi teknolojileriyle üretimi optimize hale getirdi. Alan S. Blinder, Foreign Affairs dergisinde yayınlanan makalesinde üçüncü sanayi devriminin bilginin ucuz olduğu ve küresel ölçekte kolaylıkla alışkanlık kazandığı bir dönem olduğuna işaret ediyor. bin dokuz yüz altmışların sonunda üretim sürecinde elektroniğin ve bilgisayarın girmesiyle ortaya çıkan üçüncü sanayi devrimi tekstilden otomotive üretim sürecini bilgisayar destekli yapılacak duruma getirdi. Diğer değişim aşamalarında olduğu gibi üretim maliyetleri dayanıklı dayanıksız tüketim mallarında keskin biçimde düştü. E dolayısıyla cevabımız A seçeneği olmalıdır. Bu parçada yay ayraçla belirtilen yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri sırasıyla getirilmelidir diyor. Hipotermi vücudumuzun uzun süre boyunca soğuk havaya virgül, rüzgara ve suya maruz kalması sonucunda ürettiğinden daha fazlası ısı kaybetmesi durumunda ortaya çıkan bir durumdur. Hipoterminin ilk belirtileri arasında vücutta üşüme, halsizlik, noktalı virgül, ciltte hissizlik, solgunluk sayılabilir. Çünkü burada eş görevli kelimeler arasında bir kümeleme var. Bu kümelemeyi belirlemek için noktalı virgül koymamız gerekiyordu. Bu durumda vücudumuz ısısını koruyabilmek için kan akışını yavaşlatması normal değil mi? Evet, soru işareti gelmesi gerekiyor. Özellikle eller, ayaklar, burun ve kulaklara olan kan akışını derken cümleyi tamamlamadı. Dolayısıyla buraya üç nokta gelmesi lazım. Beyin, kalp gibi hayati organları çalıştırmak vücudun önceliğidir çünkü. Bu yüzden burun ve kulaklar hissizleşip eller ve ayaklar karıncalanabilir demiş. E buraya da noktayı koymamız lazım. E bu dizilişte D seçeneğinde mevcut. Cevabımız da Denizli olmalıydı. Bu parçadaki numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır diyor. Memeli bir hayvan olan çita saatte yüz on beş kilometre derken, şimdi küçük harfle yapılan kısaltmaların sonuna genelde nokta gelir ama kilometre, santimetre, milimetre gibi ölçü ve istatistik kısaltmalarında nokta kullanılmaz. Dolayısıyla yanlıştır. Cevabımız bu. Geri kalan noktalama işaretlerinde herhangi bir problem yok. Cevabımız B seçeneği olmalıdır. Bu parçadaki noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır diyor. Bakalım.
Kuşak, diğer bir deyişle nesil veya jenerasyon kelimeleri biyolojik ve sosyolojik toplumsal açıdan tanımlanıyor derken buraya niye kısa çizgi gelsin? Şimdi bu bir ara söz değil, bir açıklama değil. Dolayısıyla burada ara sözün kullanılmaması, hatta dikkat ederseniz toplumsal açı derken bu bir tamlama. Yani tamlayan ve tamlanan arasında da niye kısa çizgi olsun? Dolayısıyla kısa çizgi burada yanlış kullanılmıştır. Geri kalan noktalama işaretlerinde herhangi bir problem yok. Cevabımız D seçeneği olmalıdır. Bu parçada virgülün aşağıdaki işlevlerinden hangisinin kullanımı yoktur demiş. Bir bakalım. Yeni sayımızda sizleri Antalya'nın en batısında yer alan, nice güzelliği barındıran turistik ilçe Kaş'a davet ediyoruz derken yer alan, barındıran, evet eş görevli söz grupları arasında kullanılmış. Bakalım eş görevli, evet C seçeneğini burada eleyebiliriz. Devam edelim. İsterseniz Bergama'yı, İzmir'in güzel ilçesini bu keyifli yolculuğa dahil edebilirsiniz. Bakın ara sözün başına ve sonuna virgülü koymuşuz. Evet, ara sözleri ayırmak için D seçeneğini eleyebiliriz. Bu güzel yerlerin büyüsüne kapılacak, bir daha gitmek için gün sayacaksınız, belki de kapılacaksınız, sayacaksınız. Sıralı cümleleri ayırmak için A seçeneğini eleyelim. Evet, bugün bunları Akdeniz'den Ege'ye yapacağımız dolu dolu bir geziyle tadabilirsiniz derken kendisinden sonraki cümleye bağlı olarak red, kabul veya teşvik bildiren kelimelerden sonra kullanılmış. Bunu da eleyelim. Uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş özneyi vurgulamak, belirtmek için kullanılan bir virgül örneği yukarıda yoktu. Cevabımız da B seçeneği olacaktır. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla hangi noktalama işaretleri getirilmelidir diyor. Dışarıda bir gürültü var mı yok mu belli değil. Dolayısıyla buraya üç nokta koyacağız. Bağırmalar, virgül, ağlamalar, virgül, feryat figan, ney duyuluyor mesela, yüklemi vermedi. Dolayısıyla üç noktayı koymamız gerekecek. Devam edelim. Tam kapıya yöneliyorum. Kardeşim sesleniyor. İki nokta üst üste. Aman dışarı çıkma. Evet, ünlem işareti. Bir uyarı söz konusu. Dolayısıyla bu diziliş E seçeneğinde mevcuttur. Cevabımız da Edirne olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada kullanılan noktalama işaretlerinin işlevlerinden biri değildir diyor. Bir bakalım. iki bin on bir iki bin on yedi arasında ülke genelinde yirmi beş koruma alanında incelemeler yapıldı derken, bakın dikkat edin, arasında ve, ile, ila, den, e anlamları vermek için kelimeler arasına, sayılar arasına kısa çizgi konur. Bunun örneğini yukarıda görebildik. Peki devam edelim. Araştırmacılar ayrıca basına yansımış haberleri, insanlarla filler arasındaki çatışmalara ilişkin kayıtları da inceledi. Eş görevli kelimeleri birbirinden ayırdık burada virgülle. Dolayısıyla bunu da bir eleyelim. Devam edelim. Elde ettikleri sonuçlara dayanarak fil dişi sahilinde derken özel adlara getirilen çekim eklerini ayırmak için kullandık. E, bu da doğru.
iki yüz yirmi beş fil kaldığı tahminde bulundular. Şurada yüzde seksen altılık derken sayılara getirilen ekleri kesme işaretiyle ayırıyoruz. Evet, onun da örneği var B seçeneğinde. Sayılardan sonra sıra bildirmek için ıncı inci anlamında herhangi bir örnek yok. Cevabımız D seçeneği olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisinde bu kuralın her ikisinin de örneği vardır diyor. Şimdi cümle içerisinde ara sözleri ve ara cümleleri ayırmak için ara sözlerin veya ara, ara cümlelerin başına ve sonuna kısa çizgi konur. Tamam. Sonunda üçüncü tekil kişi iyelik eki olan özel ada bu ek dışında başka bir iyelik eki getirildiğinde kesme işareti konmaz. Tamam. Bu kullanım nerede? Bakın dikkat edin, şurada Galata Kulemizin derken bu tamlamanın asıl adı nedir? Galata Kulesi. Galata Kulesi. Bakın burada bir iyelik eki var. Şurada kısa çizgi normalde olmaması gerekir. Şöyle diyelim. Onu göstermek için öyle yazdım. Kulesi. Kulesinin deseydi evet gelen eki kesme işaretiyle ayırırdık. Ama kulesi derken şu ek düşüp kulemiz yaparsak bunu başka bir iyelik eki getirirsek sonrasına gelen diğer ek kesinlikle ayrılmaz. Evet, bunun örneğini verdi. E şurada da geçtiğimiz yıllarda yenilenmişti derken bir ara söz verdi. Ara sözlerin başında ve sonunda da kısa çizgi. O da birincisi. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacaktır. Bu parçada numaralanmış yerlerden hangisine diğerlerinden farklı bir noktalama işareti getirilmelidir? Bir bakalım. bin dokuz yüz yetmiş bir bin beş yüz yirmi sekiz yılları arasında yaşamış olan Alman ressam Albert Dürer virgül aynı zamanda bir matematikçi idi. Dürer oran orantı, perspektif, ışık ve gölge kurallarına bakın dikkat edin. Özünden sonra şuraya virgülü koymamız gerekirdi. Ama noktalı virgül koymamız lazım. Niye? Kendisinden sonra virgülle sıralanmış ifadeler var. Şurada mesela özünden sonra virgül koyuyoruz. Çünkü kendisinden sonra virgüller yok. Burada tek farklılık B seçeneğinde noktalı virgül olarak. Dolayısıyla cevabımız da Bursa olmalıydı. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri sırasıyla getirilmelidir diyor. Bir bakalım. Uzmanlar virgül gıda endüstrisinde kullanılan enzimlerin sağlık açısından zararlı olduğuna ilişkin bilimsel bulgu olmadığını söyleseler de sonuçta ortaya çıkan ürün tüketiciye vaat edildiği kadar doğal olmayabilir. Nokta. Peki virgül kimler bunu niye yapıyor? Soru işareti değil mi? Birçok neden sayılabilir. Neymiş bu birçok neden? Üretimi hızlandırmak, kolaylaştırmak, ham madde eksiklerini örtmek ama bilmiyoruz sayısını, bu nedenlerin sayısını bilmiyoruz. Dolayısıyla üç nokta. üç neden sayılır deseydi buraya nokta koyardık elbette ama bu halde üç nokta koymamız lazım. E bu dizilişte C seçeneğinde mevcut, cevabımız da Ceyhan olmalıdır.
Bu parçadaki noktalama yanlışını aşağıdakilerden hangisi açıklar diyor. Bir bakalım. Bütün kültürler tarih boyunca bazı alışverişlerle, etkilenmelerle melez bir özellik kazanmıştır. Bir başka deyişle her toplum genelde çok kültürlü bir yapıya sahip ola gelmiştir. Kültürel etkileşimin kökeninde göç olayı her zaman önemli rol oynamıştır. Bunun zorunlu ya da kendi isteğiyle olması çatışmaları da beraberinde getirmiştir. Bu duruma büyük keşiflerden sonra İngilizlerin, İspanyolların, evet. Şimdi kıymetli dostlarım, özel isimlere yapım eki gelirse ya da çoğul eki gelirse, yapım eki veya çoğul ekinden sonra gelen diğer ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Ayırmış, yanlışlık yapmış. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olmalıdır.